Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve pratik pesto soslu patlıcan ve domatesli ve mozzarella peynirli bir spagetti yapacağım. Aslında spagetti değil, biraz linguine gibi bendeki pastalar. Spagettiden biraz daha kalın. Tercihinize göre herhangi bir makarna çeşidiyle yapabilirsiniz. Pesto sosun yapımı çok kolay. Pesto sosun yapımını göstereceğim. Ama öncelikle şu patlıcanın acısını almak için bir tuzlu suya koyacağım patlıcanı kesip dilimleyip. Bende küçük patlıcan vardı. Bir tane küçük patlıcan yeterli olacak. Bunları tavada ızgara yapacağım biraz zeytinyağıyla ama öncesinde diğer hazırlıklarımı yaparken tuzlu suda bekleteceğim ki acısı çıksın diye. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Su ekledim. Patlıcan yarım saat kadar dinlensin. Gelelim pesto sosa. Pesto sos İtalyan mutfağının çok kullanılan fesleğenli bir sosu. Orijinalinde aslına bakarsanız dolmalık fıstık var ama benim bugün evimde dolmalık fıstık yoktu. O yüzden ben de kaju fıstığı ile yapacağım. Evinizde şam fıstığı varsa şam fıstığı ile yapabilirsiniz, cevizle yapabilirsiniz, bademle yapabilirsiniz. Hatta fesleğen yok, nane varsa nane ile yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu baharatları, yemişleri birbirine karıştırmaktan veya tarifleri modifiye etmekten çekinmeyin. Şu fesleğenin güzel yapraklarından ayıracağım. Çünkü makarnamın üstünü süslemek istiyorum biraz. Diğer bütün saplarıyla beraber yeşil yapraklarını rondoma alıyorum. 70 gram kadar parmesan peyniri var. Biraz üstüne de rendelemek istiyorum. Dolayısıyla az bir şey bıraktım. Parmesanı da şöyle küçük parçalara bölüp rondoma atacağım. Küçük parçalara bölüyorum çünkü <laughs> bölmezsem benim rondom çok iyi çekemeyebiliyor. Rendeleyip de koyabilirsiniz. Ya da rende parmesan da kullanabilirsiniz. Parmesan peynirini de attım içine. Bir diş sarımsağım var. Bir diş sarımsağı da pesto sosun içerisine atıyorum. Bir yarım çay kaşığı kadar tuz koydum. Bir çay kaşığı toz şeker koydum. Buradaki kaju fıstıkları koydum sosa. Ve bol zeytinyağı koyacağım üstüne. Yarım bardak gibi düşünebilirsiniz. Güzel sızma zeytinyağı koyuyorum. Şimdi sosu bir araya getireceğim. Pesto sosu yapmak gördüğünüz gibi 5 dakikamı aldı. Sosum hazır. Şöyle bir kıvamda.
Yani bu şekilde de direkt makarnayla, makarnayı haşladıktan sonra karıştırarak servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sos. Ama ben bugün patlıcanlarımı da değerlendireceğim. Makarnanın üstüne biraz çeri domates de dilimleyip koyacağım. Evimde mozzarella peyniri vardı. Mozzarella peynirini de üstüne koyacağım. Parmesan rendeleyeceğim. Çok güzel bir makarna ortaya çıkacak. Pesto sosuma karabiber eklemeyi atlamışım. Biraz karabiber de ekliyorum. Patlıcanları kızartacağım tek tek. Kızartma demeyelim de hafif yağda ızgara yapacağım diyelim. Tavamı ısıtıyorum zeytinyağıyla. Bu patlıcanları böyle bir kuru beze alıp ızgara tavasına atmadan önce kurutursanız üzerinize yağ sıçramaz. 15 dakika falan tuzlu suda bekledi patlıcanlar. Kızartmaya atıyorum. Her yüzü böyle kahverengileşinceye kadar güzelce kızartacağım. Şimdi bunların kızarmasını bekleyelim. Çünkü makarnanın haşlanma süresi 10 dakika falan, makarnanın cinsine göre değişir. Ve de patlıcanların ızgarası bir 15 dakikamızı falan alacak. Bu arada ben suyu ısıtayım. Makarnayı haşlayacağım suyu. Makarnayı haşlayacağım suya bol tuz atıyorum. Deniz suyu gibi tuzlu olmalı demişti bir kere. Cortaldo'ydu galiba şefin adı. İtalyan bir şef. Ben böyle hamileyken, daha doğrusu çocukları emzirirken o yabancı şefleri, Türk şefleri izlemeyi çok severdim. İtalyanların makarnasında tuz olmadığı için hamuru yoğururlarken haşlanma suyuna o nedenle bol tuz koyuyoruz ve tuzunu makarna haşlanırken çekiyor. Böyle yanları kahverengileşince çeviriyorum, diğer yanları da kızarsın diye. Su kaynamaya başladı. Şimdi içerisine makarnamı, spagettiyi atacağım. Spagetti herhalde 9-10 dakika içerisinde hazır olur. Al dente denen, yani dişe gelir denen bir tabir var İtalyan mutfağında. İtalyanlar böyle tamamen yumuşayana kadar haşlamıyorlar. Biraz dişe gelir kıvamda bırakıyorlar. Bu arada patlıcanların da hemen her yüzü kızarmaya başladı. Şöyle bir çeviriyorum. Pişirmeye devam ediyorum. Bu sefer kabuk tarafını çevireceğim. Kabuğu da pişsin diye. Patlıcanlara da biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da karabiber.
Spagettinin alt kısımları yumuşadı. O yüzden şöyle kırmadan suyun altında kalacak şekilde bıraktım. Şimdi bir 9 dakika kuracağım kendime. Dakika kuruyor musunuz bilmiyorum ama ben dakika kurup genelde mutfakta çalışıyorum. Çünkü insan bazen zamanın farkına varmıyor. Zaman geçiveriyor. Makarnam haşlansın, patlıcanlarım pişsin. Sonra hepsini bir araya getireceğim. Müthiş bir yemek olacak. 9 dakika biz alarmın sesini duyduk. Bakıyorum şöyle bir. Olmuş, tam al dente kıvamına gelmiş. Makarnanın biraz haşlanma suyundan ayırıyorum. Gerisini süzeceğim ve sosu bir araya getireceğim. Şimdi makarnaya bu haşlama suyundan yine biraz ekledim. Altını şöyle bir orta ateşe getiriyorum. Pesto sosumu ekledim. Tüm hazırladığım sosu ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Pesto soslu makarna hazır. Bunu böyle de yiyebilirsiniz. İnanın çok lezzetli. Hatta benim çocuklarım patlıcan sevmedikleri için onlarınkini öyle ayıracağım. Ama buraya güzel patlıcanla bir araya getireceğim şekilde servis edeceğim. Patlıcanlar da çıtır çıtır kızardı. Domatesleri de böyle salata gibi makarnamın etrafına yerleştireceğim. Şöyle mozzarella peynirini de üstüne koyuyorum. Fesleğenleri de koyuyorum. Karabiber. Ve son olarak üzerine biraz daha zeytinyağı gezdireceğim. Pesto soslu, patlıcanlı, domatesli makarna hazır. Afiyet bal şeker olsun.